Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Pyromancy severler. Hepiniz hoş geldiniz. Tam Pyromancy bölümündeyiz. Her yer lavlarla dolu, her yer alev. Bir aksilik olmazsa bu bölümümüzde Iron Keep bölgesini aslında bitiriyor ve tamamlıyor olacağız. Yine burada alabileceğiniz belli başlı içeriklerden ben bahsetmeye çalışıyor olacağım. Hop. Gel buraya. Bak durma benden, gel buraya. Burada bir Invasion eventimiz var. Hemen herkesin bildiği. Şu kapıya yaklaşıp biraz bekleyin. Birazdan gelir o arkadaşlar. Ya. Bekliyorum. Kafasını kaldırdığı zaman atıyorum şundan bir tane hani şey olsun diye. Yakında durursa hasar alsın diye. Oh. Gel gel gel. Yine bu arkadaşlarda da bu arada bir miktar şu şekilde stun yapma imkanınız var ama bunlar çok uzun şey yapmazlar. Bu arkadaşlar diyorum çünkü hem bu hem bir başka düşman daha buraya gelebiliyor Invader olarak. İşin üzücü tarafı bunun yapay zekası bir tık iyi. O attığım alevleri falan dodge'lamaya yelteniyor yani. Oo, çok güzel dodge. Geriye doğru backstab atıp. Yani mümkünse uzaktan aslında bunları ata ata kendisini azaltmak niyetindeyiz, canını vesaire. Ama gördüğünüz üzere aleve karşı dayanıklı bir düşmandır bu da. Yani öyle çok fazla şey olmaz, hasar almaz. Ama fiziksellerden çok hayvan gibi hasar aldığı oluyor yani. Al artık beni bir can potu basayım. Harika. Yani bütün Pyromancer'ı buna harcamak istemiyorum çünkü içeride öldürmek istediğim başka düşmanlar da var. Buradan kapıyı açtık. Kapıyı açtıktan sonra aşağı inip bekliyorum şu karşıdaki düşman bana gelsin diye. Geliyor, geliyor, geliyor. Aşağıya düştüğü anda atıyorum bir tane şey. Great Combustion. Great Combustion sonrasında normal saldırılar yapıyorum. Yukarıda bir tane okçu var. Sıkıntı değil. Önemli olan şu an burada bize gelen bu düşmanlar. Mümkünse öncelikle bunları aradan çıkarmak istiyoruz. Okçuya daha sonra odaklanacağız. Tabii canınıza dikkat edin. Hani hepten heba olmayın orada. Şimdi oyunda belli başlı itemları farmlamak mümkün. İtemları farmlamak için kullanabileceğiniz yüzükler ve içerikler var. Coin denilen itemlar var. Rusted coin, gold coin vesaire diye geçiyor. Bunlar sizin item discovery dediğimiz bir statınızı yükseltiyorlar.
Bir düşmanı öldürdüğünüzde o düşmandan düşme ihtimali olan belli başlı itemlar oluyor. Şimdiye kadar mesela biz örneğin bir önceki videoda şurada bir tane yüzük düşürme şansını yakaladık. Lingering Dragon Crest Ring +1 düştü. Bu çok sık düşen bir şey değil. Düşme ihtimali çok az. Fakat bunun ihtimalini arttırmak istiyorsak yapabileceğimiz belli başlı şeyler var. Bunlardan bir tanesi coin denilen itemları kullanmak. Bir diğeri bu arkadaştan temin edilebilecek olan bir tane yüzüğü kullanmak. Kendisinden buy item deyip hani buradaki şeylere bakacak olursanız bir tane kafalığı var. Jester's Cap diye, bundan faydalanabilirsiniz. Yani bunu satın alıp bu kafalığı takarak bundan faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda hani kendisini satmakta olduğu herhangi bir içeriği satın almaya devam ederek yaklaşık yanlış hatırlıyor olmayayım, yani notları 12.000 diye yazmışım yine ama emin olamadım açıkçası şu an. 12.000 ruh oranında bir ruh harcaması yaparsanız örneğin 7500'e bunu aldınız, hani bir miktar daha bir şeyler para harcadınız. Günün sonunda bu arkadaştan şey yapabiliyor olacaksınız. Bir tane yüzük alabiliyor olacaksınız Talk opsiyonunu kullanarak. Covetous Silver Serpent Ring +1 diye. Biz Dexterity rehberinde o yüzükten faydalanmıştık. Daha sonra faydalanma imkanımız olduğundan ben bahsetmiştim. Dilerseniz orada o yüzüğü almayı, kullanmayı vesaire inceleyebilirsiniz. Bunun ne için önemli olduğunu birazdan gösteriyor olacağım. Bu bölgede bizim farmlayabildiğimiz bir Pyromancer içeriği var. O da şu Flame Swathe büyüsü. Flame Swathe büyüsü buradaki bir bölgedeki düşmanları tekrar tekrar öldürerek bol bol düşürebileceğiniz bir büyü oluyor. Yani yaklaşık mesela 10 tane Flame Swathe büyüsü düşürüp onları takıp 10 tane Flame Swathe büyüsüyle oyunu oynayabilirsiniz. Hani böyle bir imkanınız var. İster misiniz istemez misiniz size kalmış ama böyle bir imkanınız var. Ben bunu sizlere tanıtıyor olacağım. Kendim o farmı yapmıyor olacağım. Çünkü farm bence çok keyifli bir içerik değil. Şimdi burada komple bu bölgeyi oynamak normalde benim hep yaptığım bir şey. Ama bu çok da keyifli olmuyor bildiğiniz üzere. O yüzden burada bu sefer farklı bir alternatif rotayı göstermek istiyorum. Açıkçası bu yine bir başka yabancı YouTuber'ı izlerken görmüş olduğum bir yöntem oldu. Buradan koşturuyorsunuz. Karşıya atlıyorsunuz. Ve bir miktar arkadaki bölgeyi skipleme imkanınız oluyor. Tabii nasıl bir skipleme? Zoraki bir skipleme. Hani öyle çok aşırı kolay şey olmuyor. Burada gördüğünüzde başka başka düşmanlarımız var. Hani bunlara vur kaç yapacak şekilde bunların canını azaltıyor olacağız. Mümkünse bir tanesini aradan çıkarmak istiyorum. Bir tanesi aradan çıktıktan sonra gerisi çok zor değil. Hop. Oradaki okçu ata dursun, çok dert değil. Yine iki elimle tutuyorum. Aşağıda bir tane düşman var. Kafasına atlarken plunge atak vurmaya çalışıyorum. Bir miktar hasar vurabilmek adına. Arkadaş eledik. Tatlı.
Şimdi burada arkadaki okçu aktif oluyor. Yani bu arkadaşı öldürdükten sonra arkadaki okçuya odaklanmanız lazım. Yanına gidince genellikle elindeki kılıcını çekmeye çalışır. O yüzden pat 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 vurmaya devam edin. Sıkıntı olmayacaktır. Buradaki arkadaş da bize ok atmaya devam ediyor. Şimdi burada hani bir miktar şeyimiz var. Nedir adı? Pyromancy'miz var ama yeterli olmayacak büyük ihtimal. O yüzden benim tavsiyem hani envanterinizde varsa şayet yani burada kullanabileceğiniz Gold Pyromancy mesela şu an bizde yok çünkü satın almadık onlardan. Gold Pyromancy'den faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda Bright Bug'ları kullanabilirsiniz. Ben Bright Bug'ı kullanıp bir miktar boss'un canını azalttıktan sonra özellikle ikinci fazında Pyromancer'ları kullanarak ilerlemeyi planlıyorum. Alev boss'u olsa da alevden iyi oranda hasar alıyor. Sonra şundan envanterden çıkartabiliriz. Hani artık Alluring Skull'la bir işimiz yok. Girdim içeri. Dediğim gibi ilk fazla elimdeki silahı kullanmak istiyorum. Nedenini ikinci fazla anlatıyor olacağım. Oyunu ilk oynadığımda aşırı derece zorlandığım ama daha sonraki oynayışlarımda neredeyse hiç zorlanmadığım bir boss oldu bu. Biraz değişik. Yani boss'u zor yapan şey tam olarak nedir bilemiyorum. Mesela burada kendini buffladı. Buffladığı için hani yanına yaklaştığında bir miktar alev hasarı alıyorum. O yüzden aslında ikinci fazla biraz daha tehlikeli olacağı için biz bu buff'ında hasar almamak adına ikinci fazında biraz daha şey yapmak istiyoruz. Nedir adı? Uzaktan Pyromancer'lara saldırmak istiyoruz. Mesela şu an aslında ikinci fazında elindeki silahı buffladı. Dediğim gibi alev boss'u olmasına rağmen alevden iyi oranda hasar alan bir arkadaş. Bir aksilik olmazsa şu an gösterebiliyor olacağım. Bu şekilde atladığında kendisine uzak durun. Az önce yapmış olduğu patlama saldırısını yapabilir çünkü. Bunda geriye doğru yuvarlanmayın. İsterseniz Ember Herb'lerden faydalanabilirsiniz. İsterseniz hani yine yanına gidip silahla saldırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben yine her zaman olduğu gibi elimden gelince Pyromancy skill'lerini kullanarak kendisini öldürmek niyetindeyim. Boom. Neden geriye atladığını bilmiyorum orada. Biraz değişik.
Yani oyunun başındaki videolarda demiştim, yani biz bir Pyromancer olarak genelde hep uzaktan saldırıyoruz. Dolayısıyla çok fazla bosslara zorlanmıyoruz gibisinden. Ve bu da onlardan bir tanesi oluyor aslında. Buradan yukarı doğru çıkıyorum. Böyle bir bonfire'ım var. Bonfire yakıyorum. Tekrardan Majula'ya ışınlanıyor olacağım. Yine 68.000 oranında ruhum var sonuçta. Bunları <laughs> harcamak istiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Belli olmaz. Başımıza bir işler gelir. Bir anda kaybederiz. Ve bunları harcamadan öncesinde burada yine gelip aslında bir miktar şimdiye kadar toplamış olduğumuz boss ruhlarını kullanmak istiyoruz. Yaklaşık 100.000 yeterli olacaktır. Şuraya gelelim. Level up dedim. Level up dedikten sonra tık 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 burayı 20'ye çıkarmış oldum. Ediyorum bunu. Geri kalan ruhlardan yapmak istediğimiz iki tane şey var. Yani benim daha önceki videolarda göstermem gereken ama atladığım bir içerik var. Onu bir aksilik olmazsa tanıtıyor olacağım. Ne yazık ki notları biraz geç kontrol ettim. Benim hatam oldu. Eğer ki ekstra şeyiniz kalırsa, ruhunuz kalırsa şuradan bir tane Bright Bag alabilirsiniz.
Lively times.
Şurada 30.000 ruha ihtiyacım yok açıkçası. Şurada bu arkadaşla konuştuğunuz zaman gördüğünüzde biraz daha böyle relax bir hali var kendisinin. Şurada ikinci sekmede çeşitli boss armor setlerini mesela alma imkanınız oluyor. Burada Penal Handcuffs denen bir içerik var. Raises Power of Pyromancy diye bir efekti var. Biz bunu alıp kullanmak istiyoruz.
Thanks very
Elimize bunu taktık. Çok kötü gözüküyor sağ elimdeki içerik. Yani bayağı köle gibi bir item. Yani görünüş olarak çok kötü. Ama efekt olarak çok iyi olduğundan dolayı bunu takıyor olacağız. Yani Pyromancer'ın biraz daha hasarı fazla olsun diye. Benim normalde bunu Lost Sinner'ı kestikten sonra almam gerekiyordu. Ben notlar bunu atlamışım. Videoları incelerken fark ettim. Kusura bakmayın. Burada Vigor ile Endurance 20'ye çıkardık. Bunları 20'ye çıkardıktan sonra aslında biz Intellect ve Faith'i yükseltebiliriz. İsterseniz Attunement artırabilirsiniz. Daha fazla büyü takmak istiyorsanız. Benim şu an öyle bir derdim yok. O yüzden ben Intellect ve Faith'i yükseltmek istiyorum. Öncelikle Intellect'le başlıyorum.
Geldim tekrardan buraya. Buradaki ikinci bonfire'ıma ışınlanıyorum. %3 oranında arttırır bu arada. Pyromancy hasarını. En azından wiki sayfasındaki teste göre öyle. Hani iyi. Great Fireball'un da hasarını seveyim tadında. Pam pam pam. Şu yukarı arkadaşın gelmesini bekliyoruz. Oo, şu an fark ettim yaptığım hatayı. Hemen geri dönüyorum. Kusuruma bakmayın. Pam pam pam. Attune Spells diyeceğiz. Buradan bu şeyi çıkartıyorum. Fireball çıkartıyorum. Yerine Flash Sweat'i alıyorum. Bunu bizim Pyromancy eğitmeninde almak mümkün. Ondan temin edip gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ah Forlorn yani dostum vazgeç artık benden. Şu an gelemiyor da buraya enteresan bir şekilde. Orada bambaşka bir şeye takıldı büyük ihtimalle o. Forlorn'cum gel canım. Ah! Peki. Ben geliyorum sana. Be adi adam. Be adi adam. Sen ne iğrenç birisin ya. Sen ne iğrenç birisin. İnanılır gibi değil ya. Yani o kadar çekingen oldu. Karşıya atlayacağım zaman üzerime koştu. İnan, gerçek oyuncu olsa bu kadar zeki düşünmez gibime geliyor yani. Neyse. Çok fazla ilerlememiştik nasılsa. Hop. Çekin. <laughs> Aa, karakterim zıplamadı. Neler oluyor sevgili YouTube? Neler oluyor? Ne yaşıyoruz biz şu an? Neden böylesi bir lanetin içerisindeyiz? Neyin nazarı değdi? Yani bir tane item'ı birkaç video öncesinde almayı unuttum diye bunlar bana yapılır mı?
Gel buraya. Gel. Gel bakayım. Sen de kırma bakayım orayı. Tamam mıyız? Olduk mu? Hadi bakalım. Burada açıkçası Human Effigy kullanmak istiyorum. Canımızın full olmasına fayda var. Ve Combustion'a geçtim. Şuradan bir tane arkadaş koştura koştura bize geliyor olacak. O gelsin. Bir önceki sefer aşağıya düşen arkadaşı ne yaptıysak buna da onu yapıyoruz aslında. Şunu çekiyorum. Buradaki düşmanlar aşağı inip bir miktar ölüyor olacak. Bizler buradan dümdüz devam ediyoruz. Şimdi burada sol tarafa yapışık ilerleyin. Şu tuşlara vesaire basmayın. Dersek okçu arkadaş saldırı dursun. İki elle silahımı tutup bu arkadaşı hop elimine ediyorum. Öl bakayım. Tekrar geri dönüyorum buradan. Şimdi burada Flash Sweat'i seçin. Yapacağımız şey şu. Buradaki vazoları görüyorsunuz. Bunları kırıp kendimizi ıslatacağız. Karakterimiz şu an bir tık ıslanmış durumda. Buradan koşturarak tekrar ilerliyorum. Geldim buraya, Flash Sweat'i de kullanaraktan karakterimi bufflıyorum. Buradan aşağı indim. Şuradan Fire Seed alabiliyorum. Hani burada demiştim ya daha başka Fire Seed de alabiliyor olacağız diye. Burası, bu lav bölgesi aslında çok fazla derece can yakan bir bölge. Fakat Flash Sweat ve aynı zamanda ıslanmış olmak bizim bu lavdan fazla hasar almamızı engelliyor. Ve bu sayede buradaki Chaos Storm büyüsünü elde etme imkanımız oluyor. Dark Souls 1'de çok beğendiğim bir büyüydü. Dark Souls 2'de açıkçası o kadar da iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani görmezden gelinebilecek bir büyü olduğunu düşünüyorum. Kötü bir büyü değil kesinlikle ama hani Dark Souls 1'deki hype'la vesaire alırsanız aradığınız şeyi karşılamayacaktır. Aklınızda bulunsun. Yani ben bir miktar küçük bir uyarıda sizlere bulunmuş olayım. Buradan devam ediyorum. Şuna basınca o düşmanı öldürürsünüz. Aşağı düşürürsünüz. Peki. Hop. Arkadaki arkadaşa odaklanmak yerine öndeki arkadaşa odaklansak. Heh, sevgili oyun, teşekkür ederim. Sağ ol. Hop. Buradan içeri girdim. Bu arkadaşı öldürün çünkü bir tane daha gelen var. Almış olduğumuz hasarlardan ötürü şu yüzümüz riske girmiş durumda. Şöyle bir şey yapabiliriz. Repair powder'larımız var. Lootlamış olduğumuz şimdiye kadar. Onlardan faydalanabiliriz. Bir miktar itemlarımızı toparlamış olur. Tekrar canımızı dolduralım. Bir saniye erken attım.
Hasarımız gayet iyi, gayet başarılı. Hayır. Neden duvara? Peki. Bir daha, bir daha, bir daha mı o? Peki. Buyur. Madem sen spam yapıyorsun, ben de spam. Buradan yukarı gidiyorum. Yukarıda bir bonfire'ımız var. Orada dinlenmek, büyülerimizi yenilemek ve daha sonrasında buranın son boss'una ilerlemek istiyoruz aslında. Hop, Attune Spells'dan şunu çıkartıyorum. Yani boss'ta defansif olarak kullanmak isterseniz alabileceğiniz bir şey ama çok da ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum. Tekrardan bir tane Fireball takmış oldum. O bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kol çekmemiz lazım. Bu alevler dursun. Daha rahat ilerleyelim. Klasik Fireball'a geçiyorum. Hasar en az olduğu için. Yani diğer büyülerimiz boss'a saklı kalsın. Her ne kadar bir alev boss'u olsa da ve lavlar içerisinde yürüyor olsa da alevden çok iyi oranda hasar alan bir boss'umuz bu. Yani konsepti düşünüldüğünde bu kadar hasar almasını beklemezsiniz ama alıyor tatlı tatlı. Kendisi yaklaşırken şey yapabilirsiniz. Yani onun gelmesini beklemeden kafasına fireball vesaire atabilirsiniz. Sıkıntı değil. Hop. O bu. Bu bir tık kötü oldu. Lavın içerisine atlamış olmam daha da kötü oldu. Ah. <laughs> Forlorn yetmezmiş gibi bir de burada kendimi lava atmış olmak çok tatsız, çok üzücü. Hop. Burada aslında fireball'ları kullanmayabiliriz. Bu arkadaşın yanına gidip.
Okay. Bir daha yapacak mısın? Yapamadım. Yapman gerekir. Büyük hata. Pam pam pam. Şu soldaki taşlara aldırıp onların üzerinden yürümeyin. Oradan direkt aşağı düşüp ölünüyor. Çok tatsız. Yaşamışlığım var. Video kayıtlarında var mı bilmiyorum açıkçası. Yani YouTube'daki herhangi bir video serisinde o var mı emin değilim. Ama öyle bir şey yaşamışlığım var açıkçası. Böyle lazer vesaire atarsa hani şey yapabilirsiniz, direkt geçip ne onun adı. Bu biraz kötü oldu. İstediğim şey değildi. Böyle eğer alev püskürtüyorsa gelin buraya. Direkt alevlerden korunmuş olacaksınız. Yani sizi ondan vurmaz. Hop. Burada mesela Great Combustion'dan faydalanılabilir. Yani hasarımızdan gördüğünüz gibi çok yani dehşet bir hasar vurmuyoruz ama yani günün sonunda bir hani alev boss'u olduğu düşünecek olursa yine iyi bir miktar hasar vuruluyor atılan pyromancy'lerle. Tabii ki boss kesmenin en kolay yolu elimizdeki silah olacak. Onun da hasarını göstermek gerekirse. Yani bayağı boss'u eritebiliyoruz yani. Çok böyle basic. Oo hayır. İnsafsızlık boss'u seni. Gel buraya gel. Kafana kafana vurayım seni. Hadi herif. Pam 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 pam. Yani ekstradan Gold Pine Resin vesaire bir şeye sahipseniz şey yapma imkanınız oluyor. Daha da fazla hasar vurma imkanınız oluyor ama şart değil yani. Ve Gold Pine Resin zaten nerede alabileceğinizi vesaire göstermiştim. Hop. Hop. Pyromancer'lerle öldürmeye çalışsanız çok uzun sürer. Yani o yüzden bir tık gösterebildim diye düşünüyorum. Ama standart herhangi bir hasar veren silahla oynadığınız zaman çok rahat bir şekilde kendisini öldürebiliyorsunuz. Sıkıntısız. Ve burada bir sürpriz saldırı var. Psikolojik bir saldırı. Aynen. Aldia geliyor burada. Çünkü dördüncü öldürmüş olduğumuz ana boss buydu. Hangi boss'u dördüncü, yani hangi ana dördüncü boss'u öldürürseniz orada çıkar Aldia. Kendisinin diyaloglarını aldıktan sonra direkt Majula'ya ışınlanıyor olacağız. Geldim buraya.
Ve Majora'ya ışınlandım. Her ne kadar aleve dayanıklı düşmanların bulunduğu bir bölge olsa da o bölgedeki her şeyi keşfetmek zorunda kalmadığımız için bir tık daha hızlı bitirme imkanımız oldu. Şeyi unutmadım bu arada, merak etmeyin, onu ifade ediyor olacağım. Hani belli bir item farmlanabiliyor diye bahsetmiştim. Onu buradaki ruhlarımızı harcadıktan sonra tekrardan gidip gösteriyor olacağım. Travel diyorum. Şuradaki ikinci bonfire'a ışınlanıyorum. Yani boss'a gitmeden önceki bonfire değil, ondan önceki bonfire. Yani burası. Direkt şöyle yapalım, çok dert değil. Hızlı hızlı şu arkadaşları aradan çıkartalım. Bir yukarı arkadaş geliyor olacak. Geldiğinde bir sürpriz onu karşılasın madem. Bu kapıyı açıyorum. Açtıktan sonra şuraya bir tane Feroz Luckstone koyuyorum. Koyduktan sonra şuradaki duvarı kırma imkanım oluyor. Kırdıktan sonra buradan yukarı çıkma imkanım oluyor. Şimdi burada daha önceki video serilerinde tanıtmış olduğum bir bölge vardı. Yine aynı zamanda Dexterity rehberinde de burayı farmlayabileceğinizde mesela bahsetmiştim. Şu bonfire'a dinlenip merdivenden yukarı çıktığınızda bir Belfry Luna'ya erişiyorsunuz. Bir çatı katı. Çatı katında kırmızılı bir düşman var. Orada yine aynı zamanda farklı farklı alternatif düşmanlar var. O düşmanları öldürerek şu büyümüzden Flame Swathe'dan düşürme imkanınız var. Yine videonun başlarında açıklamış olduğum işte yüzük, coinler vesaire onlardan faydalanarak bu şeyin Pyromancer'ın düşme ihtimalini arttırabilirsiniz. Sadece bunun üzerine kurulu Pyromancer build'ları gördüm. Hani bossları falan rushlayabilmek için. Ama ben hani sadece buna ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Mantıklı da bulmuyorum. O yüzden bunu farmlamak niyetine girmeyeceğim. Sizler derseniz farmlayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bizlerse bir aksilik olmazsa bir sonraki bölümümüzde Shrine of Amana'dan maceramıza devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.